Orada beş çuval, altı çuval neyse.
Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, çevreci yatırımlarıyla Manisa'nın geleceğini yeniden inşa etmeyi hedefliyor. Bu kapsamda Yatırım ve İnşaat Dairesi Başkanlığı bünyesinde başlanan Alaşehir Merkez Atık Su Arıtma Tesisi inşaatı da tamamlandı. Yılda beş virgül beş milyon metreküp atık su arıtımı yapılacak olan tesis faaliyete alındı. yüz bin kişilik nüfusa hitap edecek tesise otuz dokuz milyon lira yatırım yapıldı. Alaşehir Atık Su Arıtma Tesisinde çalışmaların aralıksız bir şekilde devam ettiğini belirten MASKİ Genel Müdürü Burak Astay, mevcut atık su arıtma tesisi günümüz şartlarına uygun olmadığı ve ihtiyaçları karşılamadığı için Alaşehir ilçemizin atık sularının arıtılması için yeni bir tesise ihtiyaç duyuldu. İdaremizce otuz dokuz milyon lira yatırım bedeliyle ilçemize modern bir tesis kazandırdık. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün'ün talimatları doğrultusunda yapımına başladığımız tesiste atık su arıtımına da başladık. Yaptığımız yatırımın hemşehrilerimize hayırlı olmasını diliyorum dedi.